İdam cezası istiyorum ben, idam.
Bolu'da geçtiğimiz yıl komşusu 83 yaşındaki Hatice Uzunoğlu'nun evine girerek önce tecavüz eden ve daha sonra boğarak öldüren 18 yaşındaki Lütfi Mesut Çalışkan'ın Bolu Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmasında karar verildi.
Çok üzgünüm. İdam çıkmadığına çok üzgünüm. İdam çıkması gerekiyor.
Bolu Ağır Ceza Mahkemesi'nde nitelikli cinsel saldırı, adam öldürme ve konut dokunulmazlığı suçlamalarıyla tutuklu yargılanan Lütfi Mesut Çalışkan son kez hakim karşısına çıktı. Tecavüz edildikten sonra öldürülen Hatice Uzunoğlu'nun ailesinin de katıldığı mahkemede cinsel saldırı suçunu kabul eden Mesut Çalışkan, "Yaptıklarımdan pişmanım ama Hatice Uzunoğlu'nu ben öldürmedim. Tek suçum en son orada olmak olmuştur" dedi. Mesut Çalışkan'ın ifadesinin ardından kararını açıklayan mahkeme heyeti sanığın üzerine atılı suçların tamamını işlediğine kanaat getirerek Çalışkan'a 36 yıl 4 ay hapis cezası verdi.
Böyle bir karar bekliyorduk zaten. Bizim bu kadar uğraşmamızın, bu kadar bağırmaya, çağırmaya, bir şeyler duyurmaya çalışmamızın tek sebebi bizim canımız yandı, başkalarının canı yanmasın. Bu insanlar bunu gene gene yapacaklar, gene gene yapacak. Yapma, yapamasınlar artık. Ya kadınlara bunu yapamasınlar. 83 yaşında şöyle bir insana bunu yapan her türlü canlıyı, her şeyi yapar bu cani pislik yaratık yani. Kendisine söyleyecek sıfat bulamıyoruz yani.
Mahkemede verilen kararın ardından Hatice Uzunoğlu'nun kızı Raziye Uzunoğlu adliye içinde sinir krizleri geçirdi. Gözyaşları içinde dışarı çıkarılan Uzunoğlu diğer aile üyeleri tarafından güçlükle sakinleştirildi.
Çok üzgünüm. İdam çıkmadığına çok üzgünüm. İdam çıkması gerekiyor. İdam olması gerekiyordu.
Gel teyze hadi.
İdam cezası istiyorum ben, idam.